Dondurmalarımız var. Dondurmacı. Bebecan bugün işler biraz kesat. Ne dersin?
İyi babacan.
İşler iyi mi? Aa, kapta satıyoruz. Kapta dondurmalarımız var dondurmacı.
Dur yirmi dışarı yapalım, tamam mı?
Efendim?
Yirmi dışarı. Dondurmacı! Dondurmacı!
Dondurmacı, dondurmalarımız var.
Dondurmacı!
Dondurmacı.
Efendim?
Ve dondurma alabilir miyim lütfen?
Bebeğinizi mi verdiniz?
Hayır, kendime kakaolu dondurma istiyorum.
Tamam, hemen yapıyoruz. Bardakta mı, sıcakta mı?
Külahta lütfen.
İsterseniz limonlu ve kakaolu karışık dondurmamız hazır. Bundan arzu eder misiniz?
Harika.
Hmm, afiyet olsun. Yeni müşteriler bekleyelim Bebecan. Dondurmacı.
Dur önce buna sorayım yeniden.
Dondurmalarımız var.
Şimdi teyip yapalım mı?
Müziğimizi çalıp yapalım bence de.
Tamam. Dondurmacı! Dondurmacı!
Dondurmacı.
Efendim.
Aa, iki tane dondurma alabilir miyim lütfen?
Bebeğini de derdin söyle.
Evet.
Alabilirim. Bebeğin, bebeğin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Dondurmayı neli arzu ederdiniz?
Ee, kakaolu limonlu.
Kakaolu ve limonlu.
Tamam. Ben, ben halledeceğim onu. Sen de müşterinin ilk para, ilk dondurmasını hazırla. Al. Sen de ben de diğerini harcayayım, tamam mı?
Tamam, tamam Bebecan.
Ben şunu alacağım.
Kabımızda dondurmamız azalmış.
Bir şey daha bebeğini de derdin galiba.
Evet, bebeğimle geldim bu sefer.
Hoş geldiniz.
Be, be, bebeğini, bebeğin için iç parça alacağım. Sizin için iç parça ayırdım.
Teşekkür ederim.
Sıcakta mı? Baharatlı mı?
Külahta lütfen.
Bebeğini istersin dondurmanı?
Hmm, ben karışık istiyorum.
Te teşhis mavi mi?
E, evet. Mavi, sarı, yeşil, pembe, mor, turuncu hepsinden.
Tamam, hemen yapıyorum. Babacan, ne yapıyorsun şimdi?
Efendim Bebecan. Ben de hemen dondurmalarını hazırlıyorum müşterilerin.
Bebeğini de bir tedavinde de hemen yapıyoruz.
Teşekkürler.
Bebecan Usta'nın dövme Maraş dondurması geliyor.
Sen yapma.
İşte geliyor limonlu ve kakaolu dondurma. Yeterli mi? Yeterli Bebecan.
İşte burada.
Bir bakayım, kontrol edeyim bir.
Buyurun. Bir kontrol edelim.
Hı. Bakayım. Bakalım bir.
Ameliyat mı ediyorsun kızım dondurmayı? <laughs> Ameliyat mı ediyorsun dondurmayı?
Hayır.
Neyine bakıyorsun külaha verdiğimiz dondurmanın? Bütün müşterilerimiz gidecek senin yüzünden. Verdik dondurmayı, sattık kızım artık. Parasını alacağız.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Baby, baby ne ister? Baby ne istersin?
Hanımefendi merhabalar. Bu işletmenin sahibi siz misiniz?
Evet.
Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum. Ee, hijyenik olmayan şartlarda dondurma sattığınızın şikayetini aldık.
Bebecan, ben sana söylemiştim. Bak bizi müşteriler şikayet etmiş.
Dondurmaları elinizle verdiğiniz söyleniyor, doğru mu?
Kim veriyor dondurmaları eliyle?
Ben.
Ah, evet dondur.
Hakkınızda şikayet var hanımefendi. Dükkanınızı mühürlemek zorundayım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.